Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyim. Sıla Türkoğlu dün akşam yılbaşı e, özel gecesini ailesiyle birlikte geçirdi.
Manyak olacak.
Yol ya.
Anıl görüyor musun kız? Pirinç ağzına.
Görüyorum görüyorum.
Eyvah Ege.
Görüyorsun değil mi? Bizi bakmıyor bile.
Neyse Cuma günü Sıla gidecek.
Bana kalacak de.
Sıla gitti mi kalacak bizler.
Neyse. Böyle.
Anıl satışı geldi.
Ben de robotu sana verecektim bir haftalığına ama vazgeçtim. Geçen teyze benim robot
Manyak olacak.
Yol ya.
Anıl görüyor musun kız? Pirinç ağzına.
Görüyorum görüyorum.
Eyvah Ege.
Görüyorsun değil mi? Bizi bakmıyor bile.
Neyse Cuma günü Sıla gidecek.
Bana kalacak de.
Sıla gitti mi kalacak bizler.
Neyse.
Evet arkadaşlar, yıllar önce de söylediğim gibi Sıla Türkoğlu
Böyle.
Anıl satışı geldi.
Ben de robotu sana verecektim bir haftalığına ama vazgeçtim.
muhteşem e, performansı
Geçen teyze benim robot.
kendisi annesinin babasının yanında izlemiş oldu. Ablalar tarafından paylaşılan Sıla'mla Sıla'yı izlemek gibi bir paylaşım yaptılar. Şu anda görüyorsunuz Sıla Türkoğlu kendisi de e, O Ses Türkiye'de olan performansını kendi izliyor. Evet arkadaşlar, bu tarz videolarımın devamını istiyorsanız kanalıma abone olmayı unutmayın. Videolarımı beğenin. İyi seyirler. Hoşça kalın.